Şenay Hanım'dan e, bir soru gelmiş. Sanırım bir sorusunu daha yanıtlamıştım, ismini hatırladım. Hocam, transferden sonra yatmak gerekir mi? İlkinde on iki gün yatmıştım. Yemek bile önüme geldi. Bu durumu çok iyi biliyorum. <laughs> Eşim baktı. Şimdi ikinci bebek için tedaviye gidersem tutmaz diye korkuyorum. Çünkü çok hareketli bir oğlum var. üç yaşında. Ona bakacak kimse yok. Onun peşinde koşarken nasıl olur? Kaç gün dinlenmek gerekir diye bir soru sormuş. Bence çok güzel bir soru. Çünkü e, çok yanlış e, olsa da e, mit dediğimiz e, doğru kabul edilen ve yapmadığımızda huzursuz olduğumuz bir takım şeyler vardır. Bazı inançlar. Tüp bebekte transfer sonrası sanki bir yerimiz kırılmış gibi devamlı yatmak, bir tuvalete bir de yemek yemeye kalkmak, hatta yemeğin bile tepsiyle yatağa gelmesi durumu çok iyi bilinir. Çünkü o noktaya büyük fedakarlıklarla, özveriyle, emeklerle, e, maddi manevi e, büyük emeklerle gelinmiştir. Ve ufacık bir e, riske atılmak istenmez. Aslında işte gerekli değil. Yani tüp bebek tedavisinden sonra doktorunuzun size zaten söyleyeceği bir takım şeyler dışında çok ağır egzersiz, cinsel ilişki, ağır sporlar, ağır ev işleri, çok uzun mesafe yürüme e, dışında tavsiye edilen ilaçları kullanmak ve daha minik adımlarla ama normal hayatınıza devam etmek yeterli. Günlük akışı sürdürmek yeterli. Çalışan hastalar işe gitmeye devam ediyorlar çoğunlukla. Ee, biz e, tüp bebek tedavisinde her şey yolunda gittiği zaman e, embriyo transfer günü güzel kaliteli embriyolar transfer et, et, ederken edeceğimiz sırada e, transferden sonra yapılan bir takım hatalar nedeniyle e, olacak başarılı tüp bebek tedavisinin başarı şansının düştüğüne çok da şahit olmuyoruz açıkçası. Ben size bu konuda daha rahat olmanızı, çok hareketli oğlunuzla belki çok onun dilediğince e, bütün faaliyetleri, aktiviteleri yapabilir, yapamayabilirsiniz ama genel olarak hani çocuğunuza bakımla ilgili bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum.